Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte, kardeşimle birlikte, kardeşim bu sefer benimle yardım edecek bana. Oyun oynayacağız. iki üç dört oyunu. Değil mi kardeşim?
Evet.
Şimdi arkadaşlar, ee, kupa yolu diyelim. İki kişilik, iki kişi, iki kişi zaten yedi round diyeceğim ben. Ee, hangisini seçelim önce? Bence şunu. Tamam. O. Bu. Bu. Bir de şey olsun. Heh, olsun. Acaba şey mi olsa? Heh, tamam. Bu olsun mu? Tamam, bu olsun. Son roundda bu olsun. Arkadaşlar, siz bu oyunu oynuyorsanız video like atmayı unutmayın. Şimdi ilk ben attım. Güzel mi bu?
Hı hı. Evet abi.
Neyse. Oynamaya devam ediyoruz. Abi çok zor. Yan yana yaptım. Kaybettim. Ya kardeşim de kaybetti ya. Neyse. Sen önce yap.
Sen yap. Bence sen yap.
Önce sen. Aa, seksen sekiz.
Ben ne kadar alacağım?
İnşallah doksan iki yapmaz. doksan dört yaptı. bir sıfır tamam. Ya bu oyun yine çıktı karşımıza arkadaşlar. Bu arada e, seyrederken like atmayı unutmayın. Oo. Olmadı. Onda olmadı, neyse. Önce sen yap bu sefer.
Bence sen.
Önce sen. Sen dün yap. seksen üç. Ya ne oluyor ya? iki sıfır. Sen kazandın sanırım. Evet. Başka round yokmuş. Neyse. Ama şimdiki oyun futbol mu?
Yes.
Tamam. Şimdi oynayacağız. İşte şimdi maç başladı.
Abi çok güzel. Ben bunu yaparım.
Arkadaşlar.
Ben artık bunu yapmayı öğrendim.
Ya o olmuyor ya.
Hadi. Yes, gol attı.
Nasıl çıkartayım orada? Arkadaşlar bu aralar güçlenmiş bu. Neyse bu sefer iyi. Direkten döndü top.
Hayır. Evet. Şimdi var ya arkadaş.
Bu arada arkadaşlar takımınızı yorumlara yazın. Kendi kalesine attı. Kendi kalene niye atıyorsun? Neyse attık artık. iki iki. iki sıfırdan iki ikiye döndüm. Bu arada arkadaşlar futbolu seviyorsanız like atmayı unutmayın. üç iki. iki sıfırdan üç ikiye. Neyse üçüm. Aa, ama dört. Ama ben iyiydim. Aa bunda.
Hadi. Yes. Arkadaşlar çok şaşırtmalıydı. beş olduk. dört. Tamam. Bu sefer geçtim. Aha, en sevdiğim oyun. Arkadaşlar bu oyunu yapabilene helal olsun ya. Ben bir kere ilk bu oyunu yüklediğimde bunu buna girdiğimde abi dedim ki güzel bir oyundur ya. Araba oyunudur sonuçta dedim.
Yapamam.
Abi ben bunu üç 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 kere dönmeye kadar üç kere dönene kadar bir saat uğraştım. Ama şu an gördüğünüz gibi <laughs> oy drift. Güzel drift atarlar burada. Evet. Kardeşim bu oyunda kötüdür değil mi? Neyse devam edelim. yedide dört oldu. Aa, bunda iyiyim. Ama bir dil geliyor ya birden. O dil. Yani bunda on yedi yapmıştım. Şaka falan değil arkadaşlar, filan değil yani. Abi. Heh. Evet. Ben üçüm, sen ikisin. Üç yine. Futboldaki gibi. Cüceler. Tamam. Şimdi dokuzda dört oldu. Bu arada kardeşimin adı Mukaddes, benimki Muhammed. Adımı soran varsa.
Sevgi bayağı da, sevgi bayağı da karışırdır.
Abi yeni şey gelmiş. Evet arkadaşlar. Abi benimki çok kötü oldu. Abi bu sefer sen yenersin. Ama ben bir kere öyle bir yapmıştım. Şu çizgiye kadar gelmiştim, bu var ya. Abi ben de iyiyim ha. Geçebilirim her an seni. Her an geçebilirim dedim. Uf. iki, bir ve sıfır. bir. Abi bir. Ne lan? Ha, birinci. Biliyorum. Kaç kere gelmişti. Bir kere yeşil olarak girmiştim oyuna. Yeşil. Şey, aa final. Bakalım kim seçecek. Seni seçtim. Bir kere bir dokunuşla yen, yenmişti beni. Abi ben buralarda çok şey değilim. Kazandım ya. Kazanan benim. Kupayı ben aldım. on üçte dört. Evet arkadaşlar, kupayı ben aldım. Elmas benim elmasım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Ha, ev gelsin hadi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.